Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de çevresel sinir sistemini işleyip sinir sistemi konumuzu bitirmiş olacağız. Nedir çevresel sinir sistemi? Beyin ve omurilikten çıkarak vücuda dağılan sinirlerden oluşan sinir sistemine biz çevresel sinir sistemi diyoruz. Şimdi şekil üzerinde bir hatırlayalım. Neydi çevresel sinir sistemi? Biliyorsunuz merkezi sinir sistemi organlarımız beyin ve omurilikti. İşte bu beyinden çıkan ve beyine dönen, yine omurilikten çıkan ya da omuriliğe gelen sinirlere çevresel sinir sistemi diyeceğiz. Bunların bazıları e, duyu bölümü, bazıları motor bölümü olarak karşımıza çıkacak. Çok fazla ayrıntısına girmeyeceğiz. Müfredatta var olduğu kadarıyla konumuzu işlemiş olacağız. Beyinden çıkan sinirlere ne denir arkadaşlar? Kafa sinirleri. Omurilikten çıkan sinirlere de omurilik sinirleri diyoruz. Beyinden on iki çift sinir çıkar arkadaşlar. Bu sinirlerden onuncu sinir çiftine vagus siniri denir. Bu ismi vermek istiyorum çünkü ilerleyen konularda yine adı geçecek. Bu vagus siniri akciğer, kalp, pankreas ve bağırsaklara uzanan parasempatik bir sinir. Omurilikten de otuz bir çift sinir çıkıyor arkadaşlar. Çevresel sinir sistemi duyu ve motor bölümü olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Motor bölümündeki sinirler görev ve işleyişleri bakımından somatik ve otonom sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi burada dikkat. Somatik sinirler istemli, otonom sinirler istemsiz çalışır. Çünkü somatik sinirler iskelet kaslarımıza emir gönderir ve biz onları isteğimizle çalıştırabiliriz. Kol ve bacaklarımızdaki kaslarımız iskelet kaslarımız. İstediğimizde yürüyebiliriz, kolumuzu kaldırıp indirebiliriz, adım atabiliriz. Bunlar somatik sinirlerin gönderdiği emirler sayesinde oluyor. Ayrıca somatik sinirler miyelinli olduğu için impuls daha hızlı bir şekilde iskelet kaslarımıza iletilebiliyor. Otonom sinirler ise arkadaşlar iç organlarımıza, kalp kası ve düz kas gibi kaslarımıza emir gönderiyor. Dolayısıyla istemsiz çalışıyor arkadaşlar. Ve biz isteğimizle işte pankreasımıza, bağırsaklarımıza, midemize, kalbimize çalış, işte hormon salgıla, azalt, kalbimize hızlan, yavaşla gibi isteğimizle emirler gönderemiyoruz. Bunlar otomatik olarak çalışıyor. Otonom sinirler genelde miyelinsiz, dolayısıyla impuls yavaş ilerliyor. Şimdi şuradaki e, tabloda inceleyelim. Çevresel sinir sisteminin bir duyu bölümü var.
Beyin ve omuriliğe gelen, bir de arkadaşlar beyin ve omurilikten çıkan motor bölümü var. İşte o motor bölümünü somatik ve otonom olmak üzere iki kısımda inceledik. Otonom sinirleri de yine ikiye ayıracağız. Sempatik ve parasempatik sinirler olmak üzere. Bunların çok fazla ayrıntısı müfredattan çıktı. O yüzden şöyle kısa ve müfredatta var olduğu kadar bahsedeceğim. Sempatik sinirler genelde hızlandırıcı, parasempatik sinirler genelde yavaşlatıcı etki gösteriyor. Neden genelde dedim? Çünkü bir istisnası var. O istisna nedir? Hemen bakalım. Sindirim organları istisna. Yani sindirim sistemi üzerine sempatik yavaşlatıcı, parasempatik hızlandırıcı etki yapıyor diğerlerinin aksine. Somatik sinir sistemi arkadaşlar merkezi sinir sisteminden iskelet kaslarına giden miyelinli motor nöronlardan oluşuyor. Bilinçli olarak yaptığımız neler? İşte konuşma, yazı yazma, koşma gibi istemli vücut hareketlerini kontrol ediyor somatik sinir sistemi. Peki otonom sinir sistemi ne yapıyor? İç ortamı düzenleyen, istemsiz çalışan sinir sistemi, otonom sinirler. Beyin ve omurilikten çıkan ve genellikle miyelinsiz motor sinirlerden oluşuyor. Bu nedenle impuls miyelinli sinirlere göre daha yavaş ilerliyor. Ee, biraz önce bahsettim, somatik sinirlerimiz miyelinli olduğu için iskelet kaslarımıza hızla gidebiliyordu impuls. Otonom sinir sistemi birbirine zıt çalışan sempatik ve parasempatik olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Ee, genellikle her bir iç organa biri sempatik, diğeri parasempatik olan bir çift sinir bağlanıyor arkadaşlar. Sempatik sinirler genel olarak organların çalışmasını ne yapıyor? Hızlandırıyor. Sindirim sistemi organlarının çalışmasını yavaşlatıyor. Parasempatik sinirler genel olarak sindirim sistemi organlarının çalışmasını hızlandırıyor. Fakat diğer organların çalışmasını yavaşlatıyor. Şimdi bunu size bir örnek üzerinde anlatmaya çalışayım. Diyelim ki işte dışarıda yolda geziyordunuz. E, ağzından salyalar akan, kuduz olduğu belli olan bir köpek size doğru koşmaya başladı. Korktunuz ve kaçmaya başladınız. İşte bu sırada sempatik sinirleriniz çalışır. Sempatik sinirler çalıştığında böbrek üstü bezinden adrenalin hormonu da salgılanır. Dolayısıyla ne yaparsınız? İşte hızla koşmaya başlarsınız. Bunun için kalp atış hızınız artar, solunum hızınız artar, göz bebekleriniz büyür, bronşlarınız genişler, e, mesane genişler. Bütün bunlar sempatik sinirlerin etkisidir işte. Peki sindirim organları üzerine ters etki yapar dedik. İşte bu çok heyecanlandığınız ve korktuğunuz anlarda ağzınız kurur değil mi? Niye? Çünkü tükürük e, salgısı azalır. Mide bağırsak hareketleri, o peristaltik hareket dediğimiz hareketler yavaşlar. E, sempatik sinirlerin etkisini işte bu örnekten e, aklınızda tutabilirsiniz.
Peki güvenli bir yere gittiniz, kapıyı kapattınız, artık köpek peşinizden gelemez. Ne oluyor? Yavaş yavaş işte kalp atış hızınız normale dönüyor. Soluk alışveriş hızınız normale dönüyor. E, bronşlarınız eski haline geliyor. Göz bebekleriniz e, yine eski haline geliyor. Bunlar da parasempatik sinirlerin etkisi arkadaşlar. Parasempatik sinirler e, sindirim sistemi üzerine de nasıl etki yapıyor? Tükrük salgısını artırarak, mide bağırsak hareketlerini artırarak, o peristaltik hareket dediğimiz hareketleri artırarak etki yapmış oluyor. Bu bahsettiklerimi şimdi tablo üzerinde de görelim. Bakın sempatik sinirler kalp atışını hızlandırdı. Göz bebeklerini genişletti. Akciğer bronşlarını yine genişletti. İdrar torbasını gevşetti. Tükrük bezi salgısını azalttı. Niye? Çünkü sempatik sinirler sindirim sistemi üzerine tam tersine yavaşlatıcı etki yapıyor. Sindirim kanalındaki peristaltik hareket dediğimiz o mide bağırsaklardaki dalga hareketini yavaşlattı. Mide ve bağırsak aktivitesini azalttı. Parasempatik sinirler bunun tam tersi etki yapıyor. Ne dedik? Her organa genellikle biri sempatik, biri parasempatik sinir bağlanır. Biraz önceki e, köpek örneğinde anlattığımda kalp atış hızınız hızlanmıştı sempatik sinirle. Kalbe parasempatik sinir de bağlı. O da ne yapıyor? İşte tehlike geçtikten sonra kalp atış hızını yavaşlatıyor ve normale döndürüyor. Göz bebekleri daralıyor, akciğer bronşları daralıyor, idrar torbası kasılıyor tekrar. Ama sindirim sistemi üzerine hızlandırıcı etki yapıyor demiştik parasempatik sinirler. Bu yüzden tükrük bezi salgısı artıyor. Sindirim kanalındaki peristaltik hareketler, mide bağırsak aktivitesi hızlanıyor parasempatik sinirler çalışmaya başladığında. Yemek yemekten, yedikten sonra parasempatik sinirler devreye giriyor. İşte bu yüzden sindirim kanalına gönderilen kan miktarı artıyor. Bu durumda beyin ve diğer organlara giden kan miktarı azaldığı için uykumuz gelir. Böyle bir hani yemekten sonra rehavet çöktü deriz ya. İşte onun sebebi budur arkadaşlar. Yemeklerden sonra kol ve bacaklara giden kan miktarı azaldığından spor yapmak kramp gibi sorunlara neden olabilir. Bu yüzden bir miktar böyle yemekten sonra dinlendikten sonra spor yapmak daha uygun olacaktır. Peki bitkisel hayat nedir? Bir de bundan bahsedelim. Bitkisel hayatta arkadaşlar beyin zarar görüyor. Otonom sinirler eğer çalışıyorsa beyin zarar görmesine rağmen insan ölmüyor, hayatta kalabiliyor. Fakat bilinçli hiçbir davranışı yapamıyor. İşte bu duruma biz bitkisel hayat diyoruz. Senelerce makinalara bağlı olarak bu, bu insanlar yaşayabiliyorlar fakat herhangi bir tepki vermiyorlar. Bir de beyin ölümü dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Beyin ölümünde ise durum biraz daha farklı. Beyin ölümü gerçekleşmiş bir insana tıbbi olarak ölü olduğu e, raporu veriliyor doktorlar tarafından.
Ve bu insanların e, organ bağışı için akrabaları ikna edilmeye çalışıyor, çalışılıyor. Çünkü beyin ölümü gerçekleşmiş bir insanın geri dönmesi artık mümkün değildir. Sadece kalbi e, çalışır. İşte beyin fonksiyonları, o beyin sapı dediğimiz kısım devre dışı kaldığı için artık geri dönmesi, hayata geri dönmesi çok mümkün değil.
Beyne gelen bilgilerin kalıcı bir anı olarak beyinde kalabilmesi için bir, diş, bir dizi aşamadan geçmesi gerekiyor. Uzun dönemli bir anı, belli bir örüntüdeki sinirsel etkinliğin sık sık yinelenmesi, bellek pekiştirme işlemiyle oluşuyor. Yani bir anı ağı oluşturulup yeterince pekiştirildiğinde o anı bellekten hiçbir zaman silinmeyebilir. İşte arkadaşlar bizim e, konularımızın en başından beri at hafızaya, at hafızaya, at hafızaya deyip durmamızın sebebi bu. Ne yapıyoruz? Birlikte ders işlerken çeşitli örnekler veriyoruz. İşte şekil şema üzerinden işliyoruz ki hafızamıza atabilelim ve o bilgiler kalıcı olsun. Çünkü bugün değil, yarın değil, bir ay sonra değil, ömür boyu bu bilgiler size lazım olacak. Üniversite sınavı sırasında bu bilgiler size lazım olacak. Demek ki yeterince bir anı ağı oluşturursak biz hafızamızda bilgiler kalıcı hale geliyor. İşte bu videoları dinlemek size bir anı ağı oluşturuyor. E, düz kitabınızı okumaktan ziyade böyle bir video izlediğinizde, animasyon izlediğinizde, şekil şemalar üzerinde konuyu dinlediğinizde bu anı ağı sayesinde bilgileri unutmamış oluyorsunuz. Pekiştirme işlemi yeterince yapılmazsa anı zamanla ne olabilir? Silinebilir. İşte bana sıkça sorulan, hocam çalışıyorum çalışıyorum bir türlü aklımda bilgiler kalmıyor, soru çözemiyorum dediğinizin sebebi bu. Demek ki ne yapacağız arkadaşlar biyoloji çalışırken? Şekil, şema kullanacağız. Karikatürler biliyorsunuz, e, Instagram'da çeşitli caps'ler paylaşıyorum. Sizin de çok hoşunuza gidiyor bunlar. Yine animasyonlar üzerinde anlatımlar yapıyorum. E, Türkçe şekilde animasyon üzerinden anlatmaya çalışıyorum. İşte konu tekrarları, soru çözümleri bu yüzden biyoloji için çok çok önemli. Bir şey daha ekleyeyim arkadaşlar. Uyku. Beynimizin temizliği uyku sırasında mümkün. E, bu çeşitli deneylerle de kanıtlandı. E, çeşitli tarama yöntemleri var biliyorsunuz. Bu tarama yöntemleriyle e, beyne elektrotlar bağlanıp izlenebiliyor. İşte M R I yöntemi var mesela. Bir de P I T dediğimiz bir yöntem var. <clears throat> Bu yöntemlerle beyni incelediğimizde uyku sırasında müthiş bir temizlik yapıldığını görebiliyoruz. Demek ki düzenli uyumanız sizin verimli olmanız açısından çok çok önemli. Yine bana bazı öğrencilerin sızlanması şu şekilde. Hocam işte üçlere dörtlere kadar çalışıyorum. Günde iki üç saat uyuyorum, artık sürekli ders çalışıyorum ama verimli olamıyorum diyor. İşte bunun sebebini kendi söylüyor aslında.
Günde en az altı yedi saat uyumanız gerek arkadaşlar. Özellikle gece on birde uyuyup sabah altıda kalkmak beynin verimli çalışması için çok çok önemli. Yani dörde kadar çalışayım ben öğlene kadar uyuyayım diyorsanız, e, yeterince verim alamıyorsunuz demektir. Sabahları erken kalkmak, gece, e, saat on bir gibi en geç uyumak sizin beyindeki, e, verimliliğiniz açısından çok çok önemli. Bir şey daha. Biz gece, e, uykuya dalmadan önce son tekrarlarımızı yaparsak eğer, o yaptığımız tekrarlar sabaha kadar beynimizde tekrarlanıyor. Bunu fareler üzerinde yaptıkları bir deneyle de ispatladılar. İşte fareyi bir labirente koyuyorlar, beynine çeşitli elektrotlar bağlayarak ve bunu izliyorlar, e, makinalarla. Fare uyuyor ve sabaha kadar o gündüz boyunca, e, labirentin içinde çizdiği yolları, yani öğrendiği şeyleri sabaha kadar tekrar ediyor. Bunu beyin görüntüleme yöntemleriyle gösterebildiler. Aynı durum bizde de söz konusu. Yani siz küçük küçük notlar alıp, yani bu at hafızaya notlarını mesela küçük kağıtlara yazıp uyumadan hemen önce bu bilgileri tekrar ederseniz sabaha kadar bu bilgiler beyninizde tekrar edilecektir. Sabah uyandığınızda bir bakmışsınız ki hafızanıza kazınmış olarak kaydedilmiş. Ama bunun için bir şart var. Uykudan hemen önce bu, e, tekrarladığınız konularla uyku arasına başka bir şey girmemeli. Ne demek istiyorum? Mesela işte uyumadan önce bir müzik dinleyivereyim, telefona bakıvereyim, işte Instagram'da, Facebook'ta neler oluyor şöyle bir, e, bakıvereyim dediğiniz anda araya giren o başka bilgiler sabaha kadar tekrar ediliyor. Yani burada öğrendikleriniz değil. Bu açıdan arkadaşlar ders çalışma yöntemlerinizi de bu beyinle ilgili öğrendiğiniz bilgilere göre değiştirmenizi tavsiye ederim. E, o zaman sekiz saat çalışıp anlamadığınız bir konuyu iki saat çalışıp anladığınızı ve çok verimli bir şekilde netlerinizin arttığını, e, yaşam kalitenizin yükseldiğini, daha çok uyuduğunuzu ve daha çok verim aldığınızı göreceksiniz. Uykudan fedakarlık etmeyin. Fazla uyumak da zararlıdır, az uyumak da zararlıdır. Vaktinde uyuyun. Özellikle saat on birden sonra bizim melatonin hormonumuz karanlıkta salgılanmaya başlar. Bu yüzden karanlık ortamda uyuyun. Ee, ışık yakmayın. Herhangi bir televizyon, telefon ışığına uyumadan önce maruz kalmayın derim. Evet, bu lafı biraz fazla uzattım ama bence, e, en önemli kısmıydı beyinle ilgili öğrendiklerimizin. Şimdi biraz da sinir sistemi hastalıklarından bahsedelim. Biraz can sıkıcı olsa da bununla ilgili bilgi almanızda da fayda var.
Ee, sinir sistemini arkadaşlar bozan faktörler bazen genetik bazen de çevresel kökenli olabiliyor. Günümüzde adını sıkça duyduğumuz bazı sinir sistemi hastalıkları var. Mesela felç. Felci e, ara nöronları anlatırken de size örnek vermiştim. Beynimizdeki e, herhangi bir bölgenin, yani ara nöronlarla e, dolu olan bazı bölgelerin e, oksijensiz, besinsiz kalmaktan dolayı hücrelerinin ölmesiyle onların işlev yapamaz hale gelmesi. Mesela bir beyin kanaması geçiren bir insan ya da beyninde pıhtı oluşan bir insan, beyninin bir bölgesi zarar görebiliyor. Mesela beyninin sol yarım küresinde iskelet kaslarına emir gönderen kısım zarar görmüşse vücudun sağ tarafı, sağ kol, sağ bacak tutmayabiliyor, yürüyemiyor, elini kullanamıyor, eline dokunduğunuzda, ayağınıza, ayağına dokunduğunuzda hissetmiyor. Neden? Çünkü oradaki ara nöronlar ölmüş durumda. M S dediğimiz bir başka hastalık. M S arkadaşlar multiple skleroz uzun adı. Ee, bir bağışıklık sistemi hastalığı, aynı zamanda otoimmün hastalıklardan bir tanesi. Otoimmün hastalık şu demek: bizim bazı hücrelerimizi bağışıklık sistemimiz yabancı gibi algılıyor. Mesela e, insüline bağlı diyabet de yine otoimmün hastalıklardan. Orada da pankreastaki e, beta hücrelerini yabancı algılayıp onlara saldırıyor bağışıklık sistemimiz. M S hastalığında da sinir hücrelerimize saldırıyor bizim bağışıklık sistemimiz. Oradaki miyelin kılıflara karşı antikor üretmeye başlıyor. Ve bu kişide işte kaslarda güçsüzlük, görme ve konuşmada bozukluk, işte yanma, karıncalan, karıncalanma, hatta bir süre sonra yürüyememe gibi e, bazı durumlar ortaya çıkabiliyor. Neye bağlı olarak? E, hangi sinirlerde e, bunun, bu yıpranmanın ortaya çıktığına bağlı olarak ortaya çıkabiliyor. Bir diğer sinir sistemi hastalığı menenjit. Beyin zarlarını anlatırken bahsetmiştim size. Beyin zarlarının virüs ya da bakteri sebebiyle iltihaplanmasıyla ortaya çıkıyor. Yine e, bu kişilerde kalıcı hasarlar bırakabiliyor. İşte görme, duyma e, eksikliği, e, bazen kaslarını kullanamama gibi beynin hangi bölgesinde oluştuğuna bağlı olarak gene e, belirtiler değişebiliyor. Bir diğer sinir sistemi rahatsızlığı epilepsi, e, diğer adıyla halk arasındaki adıyla SARA dediğimiz hastalık. Bunda da arkadaşlar elektriksel iletim var biliyorsunuz nöronlarda. İmpuls iletimi sırasında işte o artı eksi yük dağılımı değişiyor. Fakat epilepsi hastalarında anormal elektrik yayılmasıyla E, bazı nöbetler ortaya çıkıyor. Nöbet sırasında bilinç kaybı, titreme, bazen ağızdan köpük çıkması gibi durumlar ortaya çıkabiliyor. Peki neler sebep olabilir epilepsiye? İşte anne karnındayken bu e, bebek alkol ve uyuşturucuya maruz kalmışsa ya da doğum sırasında işte beyin oksijensiz kalmışsa, çeşitli ateşli hastalıklar geçirmişse, işte genetik etkiler sebebiyle de epilepsi ortaya çıkabiliyor. E, günümüzde ilaç tedavisiyle bu nöbetler engellenebiliyor veya e, ilerlemesi durdurulabiliyor. Bir diğer sinir sistemi hastalığımız Alzheimer hastalığı. Genellikle ileri yaşlarda görülmesine rağmen e, günümüzde genç yaşlarda da olmaya başladı. Bunu engellemenin bazı yolları var, şimdi söyleyeceğim. Alzheimer hastalığı olayları karıştırma, hafıza kaybı, bunama e, şeklinde karşımıza çıkan zihinsel bir bozukluk. Bu e, zihinsel bozukluğa sahip olan insanlar mesela işte kendi oğlunu, kendi eşini tanımayabiliyor e, hafıza kayıpları yüzünden. Bu e, hastalarda arkadaşlar e, bir protein nöronların dış kısmında birikiyor ve plak oluşturuyor. İşte bu plaklar nöronların ölmesine sebep oluyor. Bunun sonucunda da e, beyin dokusunda önemli ölçüde bir küçülme gözleniyor. E, bununla ilgili çalışmalar tabii devam ediyor. Fakat işte Alzheimer'ın ilerlemesini engelleyebilecek şekilde ilaçlar kullanılabiliyor. Peki bizim Alzheimer olmamamız için neler yapmamız gerekiyor? Beyinde arkadaşlar ne kadar çok sinir hücreleri arasında bağlantı kurarsak, yani sinaps bölgelerini ne kadar artırabilirsek o kadar Alzheimer gecikiyor. E, ortaya çıkacaksa da çıkmasını engelleyebiliyoruz. Peki biz bunun için ne yapabiliriz? Özellikle e, sürekli konsantre olduğumuz işlerin dışında bir işle uğraşarak. Mesela ben sürekli işte biyolojiyle uğraşıyorum. Biyoloji dışında da bir şeyler öğrenmeye çalışırsam, mesela e, yeni bir dil öğrenirsem, e, mesela yazılım dili öğrenirsem, yazılım yapmaya çalışırsam sinir hücrelerim arasında bağlantılar artıp ileride Alzheimer riskini ne yapabilirim? Azaltabilirim. Kitap okumak, çeşitli zihinsel faaliyetler yapmak yine Alzheimer riskini azaltıyor. Fakat e, bazı belli yaşta insanların sürekli yaptığı bir şey var. İşte sürekli bulmaca çözüyorlar ve zihinlerini diri tuttuklarını düşünüyorlar. Tekrar söylüyorum, e, standart ve aynı şeyleri yapmak değil arkadaşlar. Günlük hayatımızda sürekli yaptığımız işlerden farklı bir şeyler öğrenmeye çalışmak e, sinir hücreleri arasındaki bağlantıyı artırıyor. Sinir hücrelerimiz bölünüp çoğalamıyorlar biliyorsunuz. Hatta e, bazı darbelere maruz kaldığımızda ölüyorlar. E, ama aralarındaki bağlantıları artırarak biz Alzheimer riskini azaltabiliriz. Hatta çocukluk döneminde Nöronlar arasındaki bağlantıyı ne kadar artırabilirsek çocuk üzerinde zeka gelişimi açısından da o kadar büyük faydası var. Şimdi gelelim bir diğer sinir sistemi hastalığına. Parkinson hastalığı. Alzheimer hastalığı gibi bu da e, ilerleyebiliyor arkadaşlar. Bir motor bozukluk olarak karşımıza çıkıyor ve dopamin eksikliğinden ka- e, kaynaklanıyor. Biliyorsunuz dopamin nörotransmitter maddelerden bir tanesi. İşte bu dopamin e, eksikliğinden kas titremeleri, denge bozukluğu, eğilmiş bir durum, işte ayakları sürüyerek yürüme gibi çeşitli belirtiler ortaya çıkıyor. Bu hastalarda dopamin eksikliğinden dolayı e, yüz kasları ifadenin anlaşılmasına çok izin vermiyor. Yani böyle e, mimiklerini çok yapamıyor o insanlar ve yüzünde anlamsız bir ifade görülüyor genellikle. Ve herhangi bir şeyi aldığında mesela işte çorbayı çok içemez bu hastalar, elleri çok titrediği için. İşte çayı alıp yerine koyamazlar mesela, sürekli kas titremeleriyle kendisini gösterebiliyor. Yani Parkinson hastalarında mesajlar düzgün iletemiyor, e, iletilemiyor bu dopamin eksikliği yüzünden. Siyatik yine bir sinir sistemi hastalığı. Vücudumuzdaki en uzun sinirlerden, en uzun aksona sahip sinirlerden bir tanesi. Bu sinire arkadaşlar özellikle işte bel fıtığı gibi, omurlardaki kayma gibi bazı durumlar baskı yapabiliyor ve bu sebeple de çok fazla ağrı çekebiliyor bu insanlar. Çocuk felci dediğimiz durum e, bir mikroorganizma sebebiyle ortaya çıkıyor <clears throat> ve bu mikroorganizmaya karşı artık aşı bulundu. Aşısı bulunduktan sonra bu hastalığa daha az rastlanıyor. Fakat polio aşısı bulunmadan evvel birçok e, çocuk engelli olarak kaldı. Bir diğer sinir sistemi hastalığı kuduz. Kuduzda da arkadaşlar yine bir virüs sebep oluyor. Kuduz da arkadaşlar hayvandan insana, insandan insana bulaşabiliyor. E, tükrük gibi sıvılara yerleşebilen bir mikroorganizma bu. Dolayısıyla açık yaralardan da bulaşabiliyor veya salyaların bulaşmasıyla bir hayvan tarafından ısırma e, ile bulaşabiliyor. E, kuluçka süresi genellikle kırk gün ama daha da uzun olabiliyor. Kuluçka süresi içinde aşısını yaptırırsak, hazır e, antikor verirsek bu kişiye kuduz hastalığına yakalanmaktan kurtulabiliyor. Kuduz e, daha çok beyne yerleşiyor ve beyinde iltihaplanmalara sebep olabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu iltihaplanmalardan dolayı e, çeşitli e, belirtiler ortaya çıkıyor. E, bu belirtilerden uzak durmak için, kuduzdan uzak durmak için e, bu şekilde kuduz olabileceğini düşündüğünüz hayvanları gerekli yerlere bildirmenizde fayda var. Ya da herhangi bir hayvan tarafından ısırıldığınızda mutlaka hekim kontrolünden geçmenizde fayda var.
Tükrük bezlerine yerleşiyor dedik, işte beyne yerleşiyor dedik. Başka organlara da geçebiliyor. İşte böbrek üstü bezi, böbrek, akciğer, karaciğer, iskelet kaslarına kadar geçebiliyor. Ee, ve bu şekilde insanı rahatsız ediyor. Özellikle e, gırtlakta e, spazmlara sebep oluyor. Yutak kısmında, e, gırtlak kısmında suya karşı bir isteksizlik oluyor kuduz hastalarında. Aslında sudan korkma değil, suya karşı isteksizlik. Çünkü ne yapıyor, ne yapıyorlar? Yutamıyorlar o spazmlardan dolayı. E, bu yüzden sudan korkuyor diye bir algı yaratmış. Fakat aslında suya karşı isteksizlik var kuduz hastalığında. Bir hayvan tarafından ısırıldığınızda en önce yapmanız gereken şey yara bölgesini e, sabunlu suyla tekrar tekrar yıkamak. Nasıl belirtiler veriyor? İşte halsizlik, huzursuzluk, depresyon, ateş gibi çeşitli belirtiler verebiliyor. Ve e, bu tür bir şeye maruz kaldığınızda hekim kontrolünü lütfen unutmayın. Kuduz, kuduz aşısıyla e, o insanı ölümden kurtarmak mümkün. Şimdi çok önemli bir bilim insanından bahsederek dersimi bitirmek istiyorum. Mahmut Gazi Yaşargil. yüz yılın adamı seçilmiş bakın arkadaşlar bir dergi tarafından. Türk beyin cerrahımız bu. Ve adı bilim kürsüsüne verilen bir e, bilim insanı. Bu yüzden gerçekten gurur duyduğumuz bir bilim insanı. Aziz Sancar yine yaptığı çalışmalarla yine gurur duyduğumuz bilim insanlarından. bin dokuz yüz elli üç yılında çalışmalarını beyin damarları ve anjiyografisi üzerinde yoğunlaştırdı. Bir tümör yüzünden omurgası harap olmuş bir hastada teleskopik vida kullandı Mahmut Gazi Yaşargil. Bu yöntemin ilk uygulayıcısı oldu. Yine elli yedide istemsiz hareketlerin tedavisine yönelik stereotaktik işlem tekniği ve teknolojisini Zürih'te uygulamaya koydu. İşte Paris'e gitti, epilepsi hastalarına yönelik e, tanı ve tedavi e, uyguladı bunlarla ilgili. Beyin damarlarının yapısını, işleyişini köpekler üzerinde yaptığı çalışmalarla inceledi yine. Beyin cerrahisinde bu çalışmalarını uyguladı ve e, çok zor hassas bölgelerdeki tümörlerin alınabileceğini kanıtladı. otuz Ekim altmış yedide cerrahi mikroskop kullanarak ilk beyin bypass ameliyatını yaptı. Cerrahi alanına yüzer mikroskop ve anjiyografi ekipmanlarını kazandırdı. Bu anlamda bizim için çok önemli bir bilim insanı. Onun da e, adını söylemeden geçmek olmazdı bu sistemin içinde. Evet arkadaşlar, bu dersimizi biraz uzun tuttum. E, çünkü beyinle ilgili öğrendikleriniz e, sizin hem ders çalışmanızda hem de ileriki hayatınızın verimli geçmesinde çok çok önemli. E, şu andan itibaren sadece üniversite sınavı için değil bu öğrendikleriniz, hayatınızın kalitesini artırmak adına da çok çok önemli. Lütfen bu öğrendiklerinizin hepsini hayatın içine yayın ve uygulayın.
Ve kulağımı çınlatırsınız umarım ki dediklerimi uygulayarak ne kadar çok veriminizin arttığını görünce. Bir sonraki derste bununla ilgili sorular çözeceğiz ve konumuza devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.